Hadi.
Toros Dağları'nın eteklerinde eşsiz bir doğaya sahip, verimli topraklarıyla bölgesinin gözbebeği konumundan biri olan Mut ilçemizin tarımsal üretimi ve ihracatına yönelik istişarelerde bulunmak amacıyla sizlerle bir araya gelmekten ayrıca büyük bir mutluluk duyduğumu da ifade etmek isterim. Hepimizin bildiği gibi bilhassa emek yoğun bir sektör olması sebebiyle tarım, istihdama katkısı, diğer ekonomik sektörlere mal ve hizmet sunması, gıda güvenliği ve beslenme açısından nüfusun tamamını ilgilendirmesi bakımından tüm dünya ülkelerinde stratejik bir öneme sahip. Ülkemizin yıllık tarımsal üretimi 58,6 milyar dolar seviyesinde. Bu üretimde Türkiye'miz dünyada 7. Avrupa'da ise lider konumda. İhracatımıza baktığımızda ise 1980'li yıllarda yaklaşık 1000 ihracatçı ile başlayan tarım ürünleri ihracat serüvenimiz büyük ölçüde 4 temel tarım ürününe, yani incire, üzüme, tütüne ve pamuğa dayanıyordu. Bugün ise işlenmiş tarım ürünlerinden geleneksel tarım ürünlerimize geniş bir ürün yelpazesini dünyanın 212'den fazla ülkesine ihraç eder konuma ulaşmış bulunmaktayız. Bu kapsamda 2002 yılında 3,7 milyar dolar olan tarım ve gıda sanayi ürünleri ihracatımız uygulamaya devam ettiğimiz doğru ve etkili tarımsal politikalarla 2023 yılına geldiğimizde %726'lık bir artışla Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesi olan 31 milyar dolara yükselmiştir. Ülkemiz üretim ve ihracatın lokomotif şehirleri arasında yer alan Mersin, 9,7 milyar dolarlık ihracat ile en fazla ihracat gerçekleştiren 7. ilimizdir. Tarım ürünleri ihracatından ise %11,3 pay alan Mersin, en fazla tarım ürünü ihracatı gerçekleştiren 4. ilimizdir.
2022 yılında yaklaşık 3.4 milyar düzeyinde olan Mersin tarım ürünleri ihracatı 2023 yılında 3,5 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Mersin ilimizin başlıca tarım ürünleri ihracatını hububat ve bakliyatlar, yaş meyve, sebze ve yağlı tohumlar ihracatı oluşturmaktadır. İlimizin de çok güçlü bir üretim kapasitesine sahip olduğu yaş meyve sebze sektöründe ülkemizin 2023 yılı ihracatı bir önceki yıla göre %18 artarak 3,5 milyar dolar seviyesinde gerçekleşmiştir. Mersin'in yaş meyve sebze ihracatı ise %26 oranında artarak 900 milyon dolara ulaşmış olup toplam yaş meyve sebze sektör ihracatımızın %26'sını oluşturmaktadır. Bildiğiniz üzere ülkemiz dünya kayısı üretiminde gerek üretim alanında gerek üretim miktarında birinci sırada yer alıyor. TÜİK verilerine göre 2023 yılında kayısı üretimi 750 bin ton, zerdali üretimi ise yaklaşık 16.500 ton olarak gerçekleşmiş durumda. Ülkemiz kayısı ihracatı ise 2023 yılında 71.500 ton, bu taze kayısı ihracatı toplam 58.7 milyon dolar bir gelir elde ettik. Mersin 2023 yılındaki 156 bin tonluk kayısı üretimiyle ülkemiz kayısı üretiminden de yaklaşık %21 pay almakta. Mersin ilimiz 2022 yılında 21.2 milyon dolarlık, 2023 yılında ise 18.7 milyon dolarlık taze kayısı ihracatı gerçekleştirmiş durumda. Yine Mersin'in kayısı üretiminin %80'inden fazlasını 127 bin tonluk üretim ile Mut ilçemizin 2007 yılından bu yana coğrafi tescilli ürünü olan Mut kayısısı ile gerçekleştirdiğini görüyoruz. Toplam 77 bin dekar arazide yaklaşık 1 milyon kayısı ağacına sahip ilçemizde 4 bin kayısı üreticimiz tadıyla, kokusuyla fark yaratan bu kıymetli ürünümüzden geçimini sağlamakta, ayrıca ülkemiz ekonomisine de değer katmaktadır. Bu vesileyle Mut ilçemizin tüm üreticilerine, çiftçilerine
Ülkemiz dünya ölçeğinde tarımda söz sahibi bir ülke. Ülkemiz içinde de Mersin'imiz tarımda, tarımsal üretimde söz sahibi bir ilimiz. Ziyadesiyle son derece verimli topraklarıyla özellikle bitkisel üretimde ön plana çıkan bir ilimiz. Bakınız, dünya üzerinde 136 ortalama meyve türünden bahsediliyor. Bunların 80'inden fazlası ülkemizde yetişiyor. Ve ülkemizde de Mersin'imizde yetişiyor. Ve güzel bir şekilde yetişiyor. Narenciye'nin malum başkentiyiz. Ama narenciye ile de kalmıyor. İşte Mut ilçemizde Kayısı gibi, zeytin gibi, üzüm gibi, incir gibi, elma gibi. Tabii bu ürünlerin üretilmesi en başta eli nasırlı, alnı terli emektar çiftçilerimiz gibi, erik gibi birçok ürün bunu takip ediyor.